Yine burada Atakum'da personel maaşlarıyla ilgili sorunlar yaşanıyor.
Evet.
CHP'den seçime girip kazanan Samsun'daki tek belediye başkanı Serhat Türkel ve bu noktada da maddi sorunlar var belediyede ve vatandaşların çoğunluğu da hizmet olmadığını zaten söylüyorlar.
Hı hı.
Yine yol sorunlarıyla karşımıza çıkıyor Atakum ki ben de Atakum'a gittiğimde özellikle ara sokaklarda ciddi bir yol problemi ile karşı karşıya kalıyorum.
Evet. Evet. Ya bir de şeyi de görüyoruz yine röportajlarda. İşte vatandaş şeyi bilmiyor hala, yani büyükşehir, ya biz de bunu karıştırıyoruz bu arada.
Evet.
Büyükşehir ve işte Atakum Belediyesi'nin hizmet alanı. Yani şimdi arayollar bir arıyorsun Atakum Belediyesi'ni, sana diyor ki yok burası Büyükşehir'e ait. Büyükşehir'i arıyorsun, hayır Atakum Belediyesi ilgileniyor burayla diyor.
Atakum'a ait, <laughs> evet.
Böyle olunca da insanların aklında da bir karmaşa var aslında yani o şeyle ilgili de.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi röportajlarda da şeyi gördük. Halit Doğan'ın hizmeti Serhat Türkel'e yazılmış. Serhat Türkel'in hizmeti Halit Doğan'a yazılmış.
<laughs> Sahil şeridi mesela Büyükşehir Belediyesi sorumluluğunda.
Çünkü bu evet. Hı hı.
Fakat şuna dikkat çekmek lazım. Halit Doğan başkan adayı olduğu zaman şu cümleyi kurmuştu. O alan senin, bu alan benim demeden başkan olduğumuzda hizmet edeceğiz.
Hı hı.
Keza ben hizmetlerin de bu şekilde yapılmaya çalışıldığını düşünüyorum iyi kötü. Ama Atakum'da dediğim gibi çok ciddi bir yol sorunu var.
Hı hı.
Özellikle ara sokaklar, ben Atakum'un merkezinden bahsediyorum. Ara sokaklarda ciddi bir yani köstebek <laughs> yuvası gibi deyim yerindeyse.
Evet, evet. Evet. Çok fazla inşaat var bir de.
Aynen öyle.
Hı hı.
Onun da etkisi var elbette. İnşaat olmayan alanlarda da yine sıkıntılar var.
Evet.
Özellikle Taflan İncesu tarafında yine ara sokaklar feci halde.
Hı hı. Evet.
Çok dikkatli gitmek zorundasın aracınla gideceksen.
Hı hı.
Her an bir çukura düşüp o tekeri patlatabilirsin. Hani ciddi bir sorun var o yönden.
Evet.
Onun dışında sosyal medya ne diyor Ayşe?
Sosyal medya kısmında yani evet memnuniyet de var. Serhat Türkel'le ilgili de Halit Doğan'la da ilgili de ama tabii eleştiriler de var. Yani bir hizmet beklentisi de var her şeyden önce. Ya bu hizmet beklentisinin yerine gelmeme sebeplerinin başlıcası da şu an yine bir personel maaşı sıkıntısı var Atakum Belediyesi'nde de.
Yani maddiyat.
Evet, yani neredeyse seçimden bu yana işçiler orada maaşlarını alamıyorlar baktığımız zaman. Yani artık maaşı da geçtim, belediye başkanının odası haciz ediliyor borçtan <laughs> dolayı. Böyle bir de bir süreç yaşandı Atakum'da.
Evet.
Bunun dışında bir başıboş köpek sorunu var Atakum'da bence.
Evet.
Ya ben de bunu söylüyorum, sosyal medyada bunu söylüyor.
Hı hı.
Desteklemiş yani sosyal medyada. Çünkü artık görünmeyecek bir seviyede değil bence.
Hı hı. Hı hı.
Ya o barınak şartlarının iyileştirilmesi gerekiyor ve bu hayvanların iyi koşullarda bir yere yerleştirilmesi gerekiyor.
Kesinlikle. Hı hı.
İmkansız şimdi Serhat Türkel'in gidip o pazar yerini ziyaret etmesi gerekirdi bence her şeyden öte. Yani Deniz Evleri pazarı da 40 yıllık pazar olduğunu söylüyor oradaki esnaf.
Evet, evet.
Yani çok ciddi de bir aslında hafızası da var o pazarın.
Evet.
Bir günde kapatılıp hani Ya hadi siz başka yerde pazar açın denebilecek bir yer değil.
Değil.
Yani bu iletişimin bir şekilde kurulması gerekiyor. Sonrasında işte biz ulaşmaya çalışacağız, randevu almaya çalışacağız dedi başkan da ama tabii.
Ortak akılla çözülebilecek konular aslına bakarsan bunlar.
Evet.
Yani şöyle de bir şey görüyorum ben. Takip ettiğimde Sayın Türkel'in meclis toplantılarına çok sık katılmıyor.
Hı hı. Evet.
Bunu da gözlemliyoruz. Yani bundan sonraki süreçte ne olacak? Yine şeyi hatırlatacağım ben meclis toplantısında Sayın Doğan, Büyükşehir Belediye Başkanı Halit Doğan, iktidar muhalefet gözetmeksizin belediyelerde çalışan personelin maaşları için çalışma başlatacaklarını söylemişti.
Hı hı. Evet.